Merhaba arkadaşlar, Mazide Kalan Oyuncu'nun yeni bölümüyle karşınızdayım de. Ee, ne oynuyorduk lan? Adını unuttum oyunun. He, Real Boxing oynuyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Boks oyunu. Kariyere başlıyoruz. Bizim bu gördüğünüz adamla başlıyoruz. Seth Alden. Bizim gördüğümüz mükemmel kaslı adamımız. Seth Alden'la kariyere başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi böyle antrenman falan buradan yaptırabiliyoruz. Böyle şeyler var. Multiplayer falan da seçeneği var. Ama tabi daha oyun orijinal olduğu için oynanmıyor. Kariyere başlıyoruz. Hangi düşmanlarımızla bakalım kapışacağız. Başımızdan neler geçecek. Çok güzel bir seriye başlayacak arkadaşlar. Mükemmel bir seri. Bakın. Bunların hepsi bizim düşmanımız. Bu kadar düşmanımız varken bakalım ne yapacağız. Hemen başlıyorum. Thomas Fletcher. İlk düşmanımız. Bunu yapabiliriz. Bunu yapabiliriz diyorum. Bakalım. Hadi Seth Alden, sana güveniyoruz. Sana güveniyoruz. İşte bu. Bakın geliyor geliyor geliyor. Seth Alden geliyor. İşte bu kaslı. Süper. Süper adam geldi. Başarılar Seth Alden'a. Bakalım maçı kim alacak arkadaşlar. Ve karşımda Thomas Fletcher. Seth Alden ve Thomas Fletcher'ın selamlaştılar. Ama bu selamlaşmanın sonu kötü bitecek arkadaşlar. Bir galip çıkacak. O da biz olmamız lazım. İndir indir oğlum. Yok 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 yok, hadi hadi hadi. Çok sert başladı maç. Çok sert başladı. Çok sert bir maç. Çok iyi geldi Seth Alden. Mükemmel geldi. Şöyle biraz dinlensin. Alttan bir, alttan üçten, alttan vuruyor Seth Alden. Seth Alden. Bir vurdu indirdi. Vurduğu gibi indirdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim mükemmel adam vurduğu gibi burnunu kırdı. Vurduğu gibi indirdi bizimki. İşte farklı açılardan görüyoruz. Thomas Fletcher'ı indirdik. Bakalım kalkacak mı? Kalkar.
Kalkamadı. Kalkamadı. Mükemmel indirdik. Round birde indirdik, kalkamadı. İşte finisher. Finisher, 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 finisher. Winner biziz. Finisher. Mükemmel bir finish geldi. Set altından. Tebrikler. Gördüğünüz gibi daha ilk roundda indirdik. <clears throat> İşte bu. İşte bu çok iyiydi. <clears throat> iki yüz yirmi beş jeton kazandık. Ben biraz şöyle antrenman yapmak istiyorum. A ve Q'yu kullanacağım. A. İşte bu. Daha zor hadi. Çok gelişeceğiz daha. Daha önümüzde çok yol var. Mükemmel boksör. Time out oldu. Çok iyiydik. yüz altmış üç uzayla. Şimdi ip atlayalım. Ne yapacağımızı anlamadım. Ha, anladım, tamam. Ha, A'ymış o. Evet. A tuşları karıştırdım tamamen. A, A, Q. Tamam. A, Q. A, A, Q. Tamam. Time out oldu. Hala öyle bitti. Son olarak da bir tane daha idmanımız var. Yine boks şey torbaya vuruyorduk ya, onun gibi. Kum torbasına vuruyorduk. Kır onu. İndir onu oğlum. Onu oradan indiriyorsun lazım. Daha hızlı, daha hızlı. Çok güçlü bir boksör olacağız biz.
Tamam, çok iyi yaptık bunu. Bunu çok iyi yaptık. üç yüz yetmiş beş şeyimiz var ama kariyere yanlış yere tıkladım. Kariyer. İki tane daha maç yapalım. İki maç sonunda ilk bölüm bitiririz. Seri gelecek. Her bölümde üç maç yapalım. Belki daha da fazla olabilir bilmiyorum ama bu bölümde üç maç yapalım arkadaşlar. Başlıyoruz bakalım. Bu maça dalmamız lazım. Juan Gutierrez'le. Güzel. Güzel hareketlerle başladı maç. Bizim açımızdan iyi başladı gibi. Hemen hemen kapanmamız lazım. Güzel güzel güzel. İndirmeyeceğiz onu. Adam da etkili vuruşlar yapıyor. Kapan kapan. İlk tur gitti. Bitti ilk tur bakalım. Şu an maç çekişmeli gidiyor. Set aldın. Hemen şu yoruluyor ya. İki yumruk atıyor. Yoruluyor. Vur vur vur. Dinlen. Etkili etkili ataklar. Set aldığından etkili vuruşlar. Set aldığından etkili vuruşlar, işte bu indirdi. Etkili vuruşlar geldi, indirdi set aldın. Gördüğünüz gibi farklı açılardan of ne indirmiş be. Ne bu titriyor, ne titriyor. Bayağı bir indirdik yani. Bakalım kalkabilecek mi? üç.
Kalktı. Kalktı. Kalktı, devam ediyoruz. Geçen maçtakini indirmiştik, kalkamamıştı ama bu kalktı. Oyunda durduk yere takılıyor ya. Of, ne indirdik be. Ne indirdik be. Çok fena darbe geldi. Çok fena darbe geldi. Bakalım kalkabilecek mi? Kalkamadı. Kalkamadı. Seth Alden ikinci kez kazanıyor. Seth Alden ikinci galibiyetini aldı arkadaşlar. İşte bu. Seth Alden. Seth Alden'dan galibiyet. İşte bu geldi. Aferin bizim aslanımıza. Çok iyi. Hemen bir maç daha yapıyorum. Son maçımızı. Dereceler hemen hemen aynı. Onunki birazcık daha iyi olsa da maçı da alacağımıza inanıyorum arkadaşlar. Hadi oğlum, sana güveniyoruz Seth Alden. İşte bizim yıldızımız geliyor. Bizim yıldızımız Seth Alden. İşte bu kardeşlerim. Bu, bu Çinliyi de alacağız. Biz Bulgar asıllı bir Türk'üz. Evet. Başladı. Başladı. Çok iyi darbeler geldi Seth Alden'dan. Çok iyi darbeler. Şimdi de bir koru. Korunmaya yönelik darbeler Seth Alden'dan. Fena vurdu. Fena vurdu. Fena vurdu orada. İkisi de dinleniyor. İki boksör de dinleniyor bu arada. Hemen bir korunalım. İyi darbe geldi oradan. Biz de iyi vuruşlar yapabiliyoruz. İki boksör de daha vurmadı. Şimdi ikisi de birden vurdu. Allah, bizim durumda vahim. Çok çekişmeli bir maç oluyor bu. Bakalım Seth Alden bu maçı alabilecek mi? Allah, yeniliyoruz.
İkinci tur, round iki başladı. Hadi biz daha iyi oyundu. Çok da az olsa. İşte bu, indirdim. Farklı açılardan ekrana geliyor yine. Kalkabilecek mi bakalım. Kalkamadı. üç üç yapıyoruz. Yine yine winner biziz. Ama çekişmeli giden bir maçtı. üç üç yaptık. İşte bu. Şu an gördüğünüz gibi birinciyiz. otuz puanımız var. Kendi, diğer bölümde kendimizin şeyini yapacağız yani. Kendi şortumuzu, ayakkabımızı, eldivenimizi yapacağız. Kendi tasarımımızı yapacağız. Sonra antrenman yapacağız diğer bölümde yine. bin, bir, bin yüz yirmi beş jetonumuz var. Onları kullanacağız. Bu bölümde, bu bölümde bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bay bay.